Merhaba arkadaşlar. Bugün son deneyimiz olan paralel plakalı kondansatör deneyini yapacağız. Farklı dielektrik materyaller kullanacağız. Farklı kalınlıktaki yani. Kalınlıkları değişecek. Bu kalınlıklar değişirken nasıl kondansatörümüzün sığası değişecek onları ölçeceğiz. Şimdi çok basit bir düzenek kurduk. Bunları siz kendiniz evinizde de yapabilirsiniz. Şöyle çok basit bir alüminyum folyo, ince. Daha sonra bunları şu şekilde kestik. Bir tane çıkıntı verdik. Şunları ölçüm almak için çıkıntı yaptık. Bunu keserken tabii kullanacağımız dielektik materyalin boyutlarına uygun olarak kestik. Şu siyah çizginin altındaki alan olacak şekilde, burayı kaplayacak şekilde ayarladık. Tabii dikkat etmemiz gereken şey, bunu ayarlarken arkasına da koyacağız bir tane. İki iletkenin, ön ve arkadaki iletkenin birbirine değmemesi lazım. Değerse ne olacak? Kısa devre olur. Bu kısa devreyi engellemek için çok hafif küçük çizdik. Yani küçük kestik bu materyali. Bunları daha sonra yapıştırınca şu şekilde bakın. Önüne ve arkasına gelecek şekilde birer çıkıntı verdik. Altta ve üstte. Kısa devre yapmayacak şekilde hazırladık. Önde ve arkada iletkenimiz. Ortada dielektik materyalimiz. Tabi bunu yaparken arasında hava olmamasına dikkat edeceğiz. Bu şekilde daha iyi veriler alabiliriz. Biz bunun üstüne, şu yaptığımız şeyin üstüne önden ve arkadan şu şekilde kalın bir kağıt yerleştirdik destek olsun diye. Böylece üstünden bastırdığımızda aradaki havayı alabileceğiz. Tabii ek olarak buna yardım etmesi için bir de şöyle kitap falan kullanabiliriz. Daha iyi sonuç alabilmek için. Bu kullanacağımız levhanın alanını nasıl hesaplayacağız? Alan hepsinde aynı. Bir tanesini ölçmemiz yeterli olacak. Ben şöyle size de göstereyim. Ben bunu 19.9 santim olarak hesaplıyorum. 20 santime de yuvarlayabilirsiniz isterseniz. Bu bir kenarının uzunluğu, boyunun uzunluğu diyebilirsiniz. Bir de enine bakalım. Tabii en ve boy uzunluğunu çarparak siz neyi bulacaksınız? Alanını bulacaksınız. Şöyle 13 santim de bu. 20 santime 13 santim. Ha, bunu neye çevirmeniz lazım? Metre cinsine çevirmeniz lazım. Ek olarak kullanacağımız dielektik malzemeleri göstereyim ben size sırayla.
İlk önce şununla başlayacağım. Burada dikkat etmeniz gereken bir şey var arkadaşlar. Bu materyaller gelirken kalınlıkta hata yazılmış, yani hata var. Şurada 0.0075 mm yazıyor. Ancak bu 10 kat daha büyük olacak. Kendimiz ölçümlerini yaptık laboratuvarlarda. 10 kat daha büyük olacak. Yani 0.0075 değil 0.075 mm olacak. Alttaki değer ise doğru. Dielektrik malzemenin epsilonunu vermiş. Yani 19.4 şeklinde giden değerimiz sanırım okunuyor. Bir sonrakine geçiyorum. İkinci kullanacağımız epsilon. Bu bizim epsilon 2'miz. Bir önceki epsilon 1'di. 0.011 mm yazıyor. Yine aynı şekilde bunu da 10 ile çarpacağız. 10 kat daha büyük gerçekteki değeri. 0.11 mm olacak. Epsilon değerimiz ise burada gösterildiği şekilde. Bunda bir hata yok. Aynı şekilde bu epsilon 3 değerimiz aşağıda yazıyor. Yukarıda ise D uzunluğu aynı şekilde öncekilerde olduğu gibi bunu da 10 ile çarpacaksınız. Gerçek değerini bulmak için. Buradaki değer hatalı verilmiş. Basım hatasından 0.15 mm olacak. Şimdi ise ilkinin ölçümünü alacağız. Epsilon 1 için. Şöyle de göstereyim. Şu bizim epsilon 1'imiz de az önceki. Bunun için ölçüm alalım. Multimetremizi nasıl bağladığımıza tekrar bakalım. Siyah olanı koma bağladık. Bakın aşağıda sığ ölçümü için işaret var. Şurada en sağda görünebiliyor mu bilmiyorum. Oraya bağladım onun için kırmızıyı. Sığ ölçme ayarına getirdim. Şimdi sığamı ölçebilirim. Dikkat edin, birimimiz görünüyor mu? Şöyle nanofarad cinsinden arkadaşlar. Sığayı okurken değerler çok hızlı değişeceği için, çünkü üstünden bastıracağız. Ben size okuyacağım arkadaşlar. Şimdi ölçümümüzü yapalım.
Multimetremizi ayarladık. Dikkat edin. Girişin birini koma, diğerini de sağ tarafa yerleştirdik. Burada zaten şöyle birisi koma, birisi sağ tarafa. Kapasitansı sığ ölçmek için burada yerimiz var. Sığayı ölçme ayarına da getirdik. Şimdi yardım alalım hocamızdan. Burada havayı almak için bu kitabın arasına yerleştiriyoruz. Şöyle. Multimetreyi şöyle çevireyim. Işığını yakalım multimetrenin. Bastıralım. Evet arkadaşlar, 5.8 gibi bir değer var bastırdığımızda. Hatta 6'yı gördük şu anda. Sizde de görünüyor sanırım. Bunu 6 alabilirsiniz. 6 nanofarad. Tabi ne kadar bastırsak da arada ne kalacak? Bir şekilde hava kalıyor. Tamamen çıkartmanın en azından şu an için bir yolu yok. 6 normalde teorik değere yakın. Şimdi ise epsilon 2'miz için ölçüm alalım. Şöyle göstereyim. Yani ikinci dielektrik malzememiz için diyelim. Ölçüm alacağız. Yine yardım alayım ben hocamızdan. Şöyle arasına sıkıştıracağız. Tamam. Bastıralım. 5 nanofarad'ı gördüm. 5.1. 5.1 alabilirsiniz arkadaşlar. Tabi arada hava artmaya başlayınca değişiyor. 5.1 alabilirsiniz. 5.1'i gördük. Şimdi ise arkadaşlar 3 numaralı dielektrik kağıtımız için bunu yapacağız. Burada epsilon değerimizi göstermiştim. Epsilon 3 değerimiz bu. Bunun ölçümünü alalım. Sığası ne kadar çıkacak bakalım. Yine böyle kitabın arasına yerleştirdik. Şimdi bastıralım. Arasındaki havayı alalım.
Bastıralım. 4.6, 4.7 nanofarad'ı gördüm. Bastıralım. 4.7 alabilirsiniz arkadaşlar. En yüksek 4.7'yi gördüm. Yakalayanlarınız olmuştur belki videodan. 4.6 da alabilirsiniz. Epsilon 1 ve epsilon 2'yi birlikte ölçeceğiz. İki tanesini birleştirdik dielektrik malzemeyi. Birinin epsilon 1'di, birinin epsilon 2. İki dielektrik malzememizi birleştirdik. Dışlarına iletkenleri yerleştirdik. Şimdi onlar için ölçüm alalım. Şimdi bastıralım. 3.1'i gördüm arkadaşlar. Orada gördüğünüz değeri de alabilirsiniz. En yüksek gördüğünüz değer. Bize o lazım. 3.2'yi gördüm. 3.2 alabilirsiniz. Son olarak da 3 tane dielektrik materyalimizi birleştiriyoruz. Az öncekinin arasına sadece epsilon üçlü materyali yerleştireceğiz. Şu 0.15 milimetre olan yine araya yerleştirelim. Bastıralım üstünden. Bir ucuna ve diğer ucuna yerleştirdim. 2.2 var şu anda en yüksek gördüğüm. Daha yüksek görebilir miyiz ona bakıyorum.
Evet, 2.2 alabilirsiniz arkadaşlar. 2.2 nanofarad. Bugünkü deneyimiz bu kadardı. Umarım döneminiz güzel geçmiştir arkadaşlar. Herkese iyi günler.